Şu geçtiğimiz üç senedeki nüshalarını alıp önlerine koyun. Peki bu yalancılığınız ne oluyor? Bu dalkavukluğunuz ne oluyor? Bu dünya için ahiretinizi satmanız ne oluyor? Hani siz de maneviyatçıydınız? Milli görüşün kimyası üç maddeden teşekkül eder. Bir tanesi maneviyatçılıktır. Maneviyatçılık demek ahirete inanmak ve ahireti üstün tutmak demek. Bunu yapabilmek için nefis terbiyesi lazım. İkinci kimyevi madde de nefis terbiyesidir. Firavunların yolu nefse esarettir, peygamberlerin yolu nefis terbiyesidir. Milli görüşünde temeli maneviyatçı olacaksın, ahirete inanacaksın, ahireti üstün tutacaksın. Bunun için nefsini terbiye edeceksin. Aldanmayacaksın, şeytan seni aldatamayacak. Nefis terbiyesi bu. Hepiniz nefsin mertebelerini bilirsiniz. Nefis insanı daima şaşkınlığa götürür, götürmek ister nefsi emmare, şeytanla beraber. Sen nefsini terbiye etmiş olman lazım ki ona alet olup dünyanı ve ahiretini de kaybetmeyesin. Üçüncüsü de hakkı üstün tutacaksın. Hakkı üstün tutacaksın. Bu üç tane temel esasa sahip olursan o zaman Allah sana rahmet eder, milli görüşün üç tane fiziğini sana verir. Nedir o? Hidayet, feraset ve dirayet. Hidayet ne demek? Doğruyu görmek demek. Şimdi bak Avrupa Birliği'ne gireceğim, onlar medeniyetinden bana fayda gelecek zannediyor. Bu hidayet kararmasıdır. Feraset ne demek? Ne hayra hizmet eder, ne şerre hizmet eder. Bunu ayırmak demektir. <clears throat> Şimdi haftalık toplantıda. Bak sen bu A K P'ye hizmet ediyorsun. A K P de dünya siyonizmine hizmet ediyor. İşte ortada apaçık. Ediyor da ne oluyor? Onun bütün insanlığa yapmış olduğu zararlardan bir misli defterine pay olarak yazılıyor. Ya bu zararın altından kalkamazsın, kendine gel arkadaş. Haftalık toplantıda bunu anlatacağım. Bana bak sen şu var, bu var, bu var diye kendini aldatma. Hesap günü bir mizan kurulacak. Bu mizanda hasenat ve seyyiat tartılacak herkes için. Hasenat efendim bunlar da hanımları mesture. İyi ne güzel, koy hasenat terazisini. Vakit buldukça namaz kılıyorlar. Koy. Şu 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 koy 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 koy. Ama öbür kefeye elli milyon çocuk bunlar yüzünden ölüyor dediğin zaman bu günahı nasıl karşılayacaksın? Niye efendim? Haşa bunlar elli milyon ölen çocuk ne alakası var? Sen İsrail'e destek verirsen, İsrail'de bu nizamı yürütü elli milyon çocuğu öldürürse bundan sen mesul olmaz mısın ya?
Bu kadar basit şey aklın ermiyor mu? E seyyiat terazine bunlar kondu mu, bunlar bu hasanatta karşılayamazsın maazallah. Kendine acı. Dünyanı ahiretine tercih etme, dünya zannettiğinde hayaldir, şeytanın aldatmasıdır. Bunlar boşu boşuna konuşulmuyor. <coughs> Bunların hepsi anlatılıyor, anlatılıyor da şimdi mesela bayram hutbesinde hepsini mutlaka her camide dinlediniz. Fakat düğmeye basılmıyor. Düğmeye basıp cereyanı <laughs> bağlayacaksın. Yani Saadet Partili olacaksın, başka çaresi yok. Bunu idrak etmek mecburiyetindesin. Ben de burada hakka hizmet ediyorum diye kendini aldatırsın. Sen orada sadece şerre hizmet eder. Niye? Hakkın yolu tektir. Ona da ancak Saadet Partisi hizmet edilir de onun için. Şimdi bak demin dedim ki altmış sene önce Recai Bey Tanrı Dağı Mecmuası'nı satıyor idi. Çünkü o zaman o mecmuayı satmak dahi bir rahmaniyet telakki ediyordu da onun için. O günden itibaren adım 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 insanlar şuurlandı. Bugün şuurlu bir dönemdeyiz çok şükür. Şimdi Saadet Partisi son imtihanı da kazananların partisi. Yani şeytan ifadına aldanmadı, dünyası için ahiretini terk etmedi, hak bildiği yoldan sapmadı, doğru bildiğine sımsıkı sarıldı. Bu imtihanı kazanmak demektir. Şimdi aldanmayacağız. Dünya menfaati diye aldatılamayacağız. Bu merhaleyi de aştık mı İnşallah hedefe ulaşılacaktır. Unutmayalım ki Cenab-ı Allah nurunu tamamlayacaktır.